Öf, ne be? Ne oluyor lan? Ana! Lan! Bu manyak bizi bağlamış oğlum ya.
Ne?
Şşş, şşş.
Ha?
Alo.
Baba.
Ya alo, sen bizi niye bağladın lan? Çözsene bizi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor be? Lan bir unutmadınız be! Çözmüyorum lan! İkinci bir emre kadar böyle kalacaksınız.
Lan oğlum çöz bizi ya. Gideceğim işeyeceğim. Çişim var benim be.
Bana ne? Varsa var. Altına işe.
Ne lan bu böyle ya? Of.
Ana. Ana.
Kaşındırıyor değil mi amca?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan orada?
Hiç.
Hiç.
Nasıl hiç? Ne kaçtınız lan? Oğlum bitlendiniz mi?
Ha, bitlendik bitlendik bak bizi çöz yoksa çok fena olur Allah.
Yok ya. Çözeyim de gidip paraları yapıştın değil mi?
Duydun mu ne dedi? Baba, baba çok komiksin ya.
Oğlum manyak mısınız?
Allah!
Nice.
Öpme öpme öpme.
Lan sus kram kemir ya.
Anam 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 anam. Oy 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 çok kaşınıyor kaşınıyor.
Deniz ablam arıyor. Şunu bir hoparlörü alsana. Abla?
Alo Rahmet, Deniz'de misin?
Evet, ne oldu?
Ya şey diyecektim, mahallede buluşsak sizle de ben çocukları versem sana, parayı da bankaya yatırır mısınız?
Tamam, akşama kadar bir planımız yok zaten.
Ha tamam abla olur. Ne oldu ki, hayırdır?
Biz çocuklarla para konusunda anlaştık da. Şimdi hastaneye gideceğim Barış'la konuşmaya.
Tamam abla tamam, görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Ha, Rahmet, İsmail'i okuldan alabilir misin ben yetişemezsem?
Tamam abla alırım ben, tamam.
Tamam kuzum sağ ol.
Alırsın Rahmet.
Ya Deniz. Ya tamam asma suratını. Çocukları alalım, banka işini halledelim. Sonra nereye istersen gideriz yani yine.
Ya tamam ama yani farkındaysan ablam bizi iyice iş kitlemeye alıştı yani.
Deniz o zaman gelmiyorum, işim var deseydin.
Ben sen şey yapma diye bir şey söylemedim orada Rahmet ya. Yoksa bayılmıyorum ablanla kardeşlerine falan uğraşmaya.
Ha bayılmıyorsun. Ablamın kıyafet meselesinde bütün gün alışveriş yapan bendim çünkü değil mi?
Ya siz aslında birbirinizi seviyorsunuz da şu an daha itiraf edemediniz yani.
Ne?
Ha?
Saçmalama istersen.
Ya öyle. Neyse ben sarmaş dolaş olun da böyle şey olun demiyorum da. Şimdiki haliniz bile şükür idare eder yani.
Ablanla bir ömür geçirmeyi planlamıyorum zaten Rahmetciğim.
Hayır dedeciğim, biz evlendikten sonra illaki ablamla da ömür geçirmek zorunda olacaksın yani.
Ne? Ne? Anlamadım, ne dedin?
İşte ablam yani sonuçta.
Hayır, ondan önce ne dedin?
İşte ablam yani sonuçta.
Rahmet sen iyice kafayı yemeye başladın farkındaysan. Çünkü ben seninle de bir ömür geçirmeyi planlamıyorum. Haberin olsun yani. Bunu zaten biliyorsun, baştan konuşmuştuk. O yüzden sakın beni saçma sapan ilişkileri bulaştırma, uğraştırma beni.
O benim için canını tehlikeye atıp mafyaların evine girdiği gün geçti canım. Geçmiş olsun.
İyi günler.
Geldi abi, abi geldi hadi.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Biz Filiz Aktan'ın hesabına para yatıracaktık da.
Tabii ki ne kadar yatıracaktınız?
İşte bu. Bunun hepsini.
Beyefendi bunlar nedir?
Biraz fazla geldi değil mi? Biraz.
Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz? Siz işimiz gücümüz var bizim.
Ne oluyor ya? Lan! Lan bu ne? Lan oğlum paralar nerede? Fiko! Para nerede oğlum?
Abi ben ne bileyim, ablam bize bunu verdi. Ya biz sabahtan beri para diye bunu mu taşıyoruz? Abi! Birisi bunu değiştirmiş.
Babam değiştirdi tabii abi.
Nasıl yani ya? Bu kadar parayı Fikri mi çaldı?
Kim çalacak?
Ya of, bir ablamı arayıp haber mi verseydik ya?
Ya yok ya yok. Ortalığı kaynatmayalım şimdi. Bak amcam yanındaydı onların ha. Belki yetişiriz yani ha.
Tamam ama o ne zaman aldığına göre değişir ama Rahmet.
Ya yürü yürü.
Ya baba hem kendine sefil ediyorsun burada hem bizi sefil ediyorsun ya. Sal bizi artık gidelim, bu neymiş ya?
Salmam lan! Salmam! Tabii. Salayım da gideyim hemen paranın peşine düşün değil mi? Salmıyorum lan!
Allah'ım ya Rabbim ya. Yazıklar olsun sana abi ya. Şu hale bak. Ya geçtik karşımıza ekmeği aldın öyle geviş getire getire yiyorsun ya. Biz de açız. Bize de hazırlasana bir şeyler ya.
Hakikat ya.
Doğru.
Peynir var sadece ya.
Ben mecbur yedireceğim baba.
Evet, doğru.
Ya kediye bile...
Yalnız uzaktan yiyin, öyle bitinizi kerenizi bana bulaştırmayın. Yavaş yavaş kıtlıktan mı çıktın? Acı yavaş yavaş. Parmağımı yiyeceksin.
Ya abi ya. Şu Filiz'i arasana ya. Eğer parayı bankaya yatırırlarsa güvenli yerdeyse bizi çöz, ne bu halimiz ya. Allah'ını seversen ya. Aa.
Evet tamam. Ararım. Eğer parayı bankaya yatırdılarsa, güvenceye aldılarsa salarım sizi.
Ara ara vallahi. Ne var? Ama çok sıkıldım ya.
Efendim amca?
Ne yaptın Filiz? Parayı güvenceye aldın mı? Bunlar burada deli tavuk gibi kıpraşıp duruyorlar.
Ay yok yok merak etme. Rahmet parayı yatırmaya gitti bankaya zaten. Salabilirsin sen onları.
Tamam. Peki artık çekemezler değil mi?
Yok yok. Fiko ile Kiraz da ikna oldu. Yardım etmezler onlara merak etme.
Tamam. Peki kızım ben bunları salıyorum o zaman.
Çok sağ ol amca her şey için.
Hadi kızım görüşürüz, görüşürüz. Tamam. Parayı güvence altına almışlar. Artık çekemezsiniz. Gel bakayım. Ver. Para banka yattı diye çözüyorum sizi. Böyle çözüldükten sonra şimdi koşar koşar gidip de paranın peşine düşmeyin, tamam mı?
Aa, teessüf ederim. Babacığım biz öyle insanlar mıyız ya?
Sus! Cevap verme bana!
Ama yeğenim haklı abi bu konuda. Yani şahsen ben öyle para peşinde koşan bir adam olarak anılmaktan hiç haz etmem. Ay ah değil mi lan yeğenim?
Tabii amcacığım ya. Zaten bundan sonra paranın peşinde biz değil. Para bizim peşimizde koşacak.
Allah Allah.
Hadi bakalım hadi. Hadi biz kaçtık. Hadi hadi hadi.
Sağ ol baba, kesene bereket.
Kaç kaç kaç.
Sağ ol her şey için. Sağ ol sağ ol. Yürü.
Kaçmayın. Allah'ın emriyle gidin. Hadi hadi.
Lan bırak yürü lan yürü yürü. Ona kaldım.
Zevzekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.